Ne oluyor ya?
Tık tık tık, açın kapıyı. Ay çıkın. Ne oluyor? Sizden bir ihbar var.
Ne oluyor be?
Hemen evleri gezmek zorundayız. Hadi arkadaşlar evlere bakın.
Melisi. Ne oluyor ya?
Burası temiz. Dolabın içine bakalım. Yok. Mutfağa bakın. Sesler geliyor bir yerden. Mutfakta yok bir şey.
Polisler herhalde.
Geç.
Ne yapacağım? Gitsem mi?
Ah, burası çok korkunç bir yer. Nerede bu çocuk acaba? Ah, yok. Temiz bura. Neyse çıkalım bari.
Ah. Keşke şey yapayım. Aradan bir saat sonra.
Tık tık tık. Çıkın.
Acaba kim geldi?
Ay merhaba scammer arkadaşım.
Ne oluyor?
Aa, sen birisini kaçırmışsın. Evet evet.
Ne oluyor ya arkadaşım?
Gel istersen sana göstereyim. Tamam ben çıkayım, sen kahveleri hazırla. Tamam tamam. Tık tık tık. Aç kapıyı.
Acaba kim geldi? Tamam.
Benim. Hı.
Tamam. Gel.
Geleyim geleyim. Hı.
Kapıyı açamadım, sıkışmış.
Hadi gel. Buradayım buradayım.
Açamıyorum. Kapı sıkışmış çok fena.
Gel buraya gel. Kaçacaksın.
Tamam. Tamam. Kapıyı kapatayım en iyisi.
Hı.
Oh.
Tamam. Seninle oturup konuşalım.
Tamam.
Heh, küçük çocuk.
Ne oldu?
Şimdi ben seninle bir şey konuşacağım.
Ne oldu?
Aslında sessiz ol. Ben aslında çok iyi biriyim. Ben hiç scammer falan değilim.
Tamam.
Merak etme. O tipini de öylesine yaptım. Şimdi ben seni kurtarmaya çalışacağım, tamam mı?
Teşekkürler, tamam.
Bir şey değil. Arkadaşım hadi gel.
Tamam gelin.
Hadi ben onun yanına gideyim. Sen uyu burada.
Tamam.
Acaba bugün dolabımdan ne giysem? Bu çok güzel oldu bence. Bir küçük çocuğa da söyleyeyim de. Neyse. Geliyorum.
Kim o?
Benim.
Ha, sen misin? Oy.
Sen hala uyumadın mı?
Uyudum ya. Çok uykum yoktu. Ay. Çok yorgunum hala aslında da neyse.
Tamam. Sen yap.
Tamam ben yapayım. Aradan 2 saat sonra.
Of, acaba bu çocuğu uyku tutmamıştı. Ah, sen niye uyanıksın? Seni uyku tutmadı mı küçük çocuk?
Yok ya, çok da yorgun değilim. Bugün kötü bir rüya gördüm.
Ne gördün bakalım?
Birisi beni yatakta kemiriyordu öcüler.
Sen demek ki çok korkmuşsun. Seni benim odama götüreyim. Orası biraz sıcak.
Teşekkürler abla.
Şey değil. Gel hadi bakalım benim odama gidelim.
Tamam.
İşte benim odamda burası eski püskü bir yer işte. Hadi yatalım.
Tamam. Oy. Ben şöyle yanında.
Küçük çocuk, sen artık benim yanımda yatmak ister misin?
Evet ya, çok üşüyorum.
Tamam. Sana buraya yatak da aldım. Çok güzel.
Tamam.
Burada yatarsın.
Teşekkürler ablacığım.
Bir şey değil. Ay, eski püskü bir tane soba var. Bununla ısınırız artık yani.
Evet, evet.
Başka çare yok. Ben şu kapıyı kilitleyeyim de.
Evet. Tamam.
Çık çık çık. Çocuk acıktı mı sen? Kahvaltı yapalım mı?
Evet yapalım, çok acıktım.
Tamam. Gel bekle. Gel beni takip et.
Tamam, seni takip edeyim.
Hı.
Sen neredesin?
Buradayım.
Tamam. O donut.
Otur bakalım.
Çok severim.
Ye bakalım. Nam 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 nam. Yam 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 yam.
Çok severim bunları.
Yam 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 yam. Hadi gel.
Tamam.
Yedin mi? Doydun mu?
Evet doydum.
Tamam. Gel hadi.
Tamam. Geleyim. Aradan 6 saat sonra.
Yatalım mı çocuk, artık gece oldu.
Evet yatalım. Ama sen bana hikaye anlatabilir misin?
Nasıl bir hikaye? Korku dolu mu yoksa komik mi?
Komik.
Peki. Yat hadi anlatayım.
Tamam.
Ah, artık uyudu, ben de uyuyabilirim.
Ben mutfağa su içmeye gidebilir miyim? Pardon, uyandırdım da.
Tamam git. 5 saniyem var.
Tamam. Gideyim ya. Aa!
Dur dur. Bağırma bağırma.
Tamam.
Şimdi evin anahtarları git. O odadan onu almaya çalışacağız beraber, tamam mı?
Tamam.
Ve seni ben kurtaracağım.
Tamam olur.
Sessiz konuş.
Tamam. Tamam.
Şimdi ben seni yarın alacağım, götüreceğim.
Tamam.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Su içsen.
Tamam. Aa içtim tamam. Aradan 1 saat sonra geçti ve 12 oldu.
Acaba şu çocuk uyandı mı? Uyanmışsın, merhaba, günaydın.
Günaydın.
Ne oldu, lavaboya mı gideceksin?
Evet lavaboya gideceğim de çok kakam geldi.
Tamam, sen çık. Sen odaya git.
Tamam. Ay.
Orada gördün değil mi?
Evet gördüm.
Tamam.
Ay azıcık yüzümü de yıkayayım. Tamam yeter.
Hadi gel gel.
Tamam.
Yemek yiyelim beraber.
Tamam azıcık yiyelim şöyle yemek ya. Azıcık ben de acıktım.
Bak burada kal, hatta şurayı kilitleyeyim de ben de bir lavaboya gireyim.
Tamam.
Çok tatlıymış.
Çıkar çıkar. Heh, geldim geldim. Ben de bir tane donut alayım da.
Tamam. Benim azıcık uykum gelmiş gibi ya.
Ay aynen benim de geldi. Hadi gel yatalım.
Hemen. Evet. Bence de.
Hadi gel.
Evet. Ay ya mutfağa gideyim. Onun dediğin kızın dediği şeyi yapayım. Ha. Çok uykum var ama mecburum. Anam. Aa geldi.
Sessiz ol sana diyorum.
Tamam.
Şimdi ben anahtarı alıp geliyorum. Sen burada sessizce kal, tamam mı?
Tamam. Tamam. Aradan bir dakika sonra.
Geldim, anahtarı aldım. Hadi gel kaçalım.
Tamam.
Şimdi kaçacağım.